Evli misiniz?
Değilim.
Resimdeki?
Elif.
Kız arkadaşınız mı?
Sevgilim. Neden güldünüz?
Birden tuhafıma gitti.
Nedir tuhafınıza giden?
Ben bile sorarken kız arkadaşınız mı dedim. Siz birden sevgilim dediniz. Çok sevgilim diyecek birine benzemiyorsunuz.
Yaşarken diyemediğim içindir belki.
Özür dilerim. Bilmiyordum. Çok gençmiş. Nasıl kaybettiniz?
Kaybetmedim. Kimsenin giremeyeceği yere sakladım.
Kimsenin?
Hiç kimsenin.